Merhaba arkadaşlar, merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün değerli takipçilerimizin isteklerinin üzerine Sicilya savunmasındaki Wing Gambit ile ilgili bir video çekmemi istediler. İşte o isteklerinin üzerine ben de bu videoyu hazırladım. Bugünkü gördüğümüz yani tahtadaki Sicilya savunmasındaki varyant Gambit, Wing Gambit'i bunun farklı varyantlar ile ilgili siyahlar için hazırladığım videodaki açılışımıza geçelim şimdi. Bu açılışta tabii ki siyahlarda C çarpı B4 almak daha iyi diyebiliriz. A3, B çarpı A3. Şimdi bu varyantta A3'e karşı 2005 yıllarından önce biraz farklı varyantlar oynanıyordu. At C6, B3, D5, E5 varyantlar. Ama son zamanlara baktığımda 2005 yılından sonra biraz B çarpı A3 almak daha fazla tercih edilmeye başladı. Onlardan şimdi bu konumda tabii ki farklı varyantlar var. At A3 almak, fil A3 almak ve D4 oynamak gibi. Bir de son 2009 yılında Anand'a karşı bu hamleyi yapmıştılar. At F3. Şimdi öncelikle tabii ki at A3 almaktan başlayalım. İki piyonun birisini geri almış olacak. D6, D4, at F6, fil D3, G6. Tabii ki filimizi G7'den geliştirmek istiyoruz. At F3, fil G7, kısa rok, kısa rok. Fil B2'ye de D5 merkez alıyoruz. Şimdi piyonlar değişse E çarpı D5, at D5 hiçbir problem yok. Sonra ileride at F4 gibi hamleler olur. Arka sıradan at F3, at C6 geliyor. Fil G4 gibi hamleler geliyor. Onun için E5 oynasa da at H5. Şimdi de arka sıradaki hamlelerimizde sonraki devam yolumuzda at C3, fil G4 gibi hamlelerle devam ediyoruz. Tabii ki bu konumu makine eşit veriyor ama insan için bir piyon geride bu konumu oynamak da kolay değil. Piyon karşılarında bir yeterli saldırı da yok. Tabii ki onun için bu konum siyah için biraz insan olarak oynamakta kolay diyebiliriz. Şimdi B çarpı A3'ümüze fil A3 alsa, at C6, D4'e D5, E çarpı D5, vezir D5, at F3'e fil D4.
Fil E2, kale D8, D4'üne baskı yapıyoruz. At C3'ü vezir A5. C3'teki at istek, fil B2'sine de vezir B4'ten sonra burada iyice bir rakibe karşı saldırılar oluyor. Bu konuma da siyaha kazanç bir konum oluyor. İkinci varyantımız fil A3'tü. İşte fil A3'üne karşı da bu varyant oynayabiliriz siyahta. Şimdi Anand'a karşı 2009 yılında at F3 oynanmıştı. G6, fil C4, fil G7. Basitçe kale baskı yapıyor. Kale A3, at C6, kısa rok D6. D4, at F6, vezir E2, fil G4. Amacımız açmazdan piyon kazanmak istiyoruz. Fil B2 kısa rok, at BD2, D5 merkez açtı. E D5, at D5, H6 ya da fil E6. Şimdi önceki konumlarda gördüğümüz gibi bununla da piyon öndeyiz. Piyon karşılığında rakibin de bir fazla saldırısı da yok. Onun için bu konumda hafif siyaha kazanç. B A3'e D4, D6, F4 sürse Savchenko Boris ile Yeltiski Ivan 2019 yılında, yani bir yıl önce bu maç olmuştu. G6, at F3, fil G7'ye H3, at C6. At C3'ün at F6, E5. Tabii ki de E5 alırız. Bunu da F çarpı E5, at D5. At D5, vezir D5, C4. Vezir A5 oynadı. Fil D2'ye de vezir B6. D4'e baskı. C5, vezir B2 ve kale B1'e burada bir enteresan hamle yapıyor Yeltiski Ivan. Fil F5. Kale B2, A çarpı B2, fil H6'ya da B1'den sonra 17 hamlede büyük usta Boris Savchenko oyunu terk ediyor. Başka da F4'ün yerine at D2 de oyun oldu. 2007 yılında iki tane büyük ustalar oynadı. At D2'ye de G6. Bunda önemli olan fili G6'dan çıkmak. Siyahlar neredeyse varyantların hepsinde fili G7'den çıkıyor. At GF3, fil G7, H3. Fil G4 gelmesini engelliyor. At C6, C3, at F6. D5'ine de at B8, kale A3'ü kısa rok, C4'üne de at BD7'den sonra bu konumu da 34 hamle sonra siyahlar kazanıyor.
İşte bu açılış ile ilgili tabii ki daha detaylı olarak fazla varyantlarına da girmek gerekiyor. Ama şimdilik en azından hangi bir satranççı olsa da bu açılışa Wing Gambit'ine karşı bir çok az olsa da yani varyantlarını, planlarını en azından öğrenmiş olacaklar. Bunun ile de ben de videonun sonuna geliyorum. Bu açılışta sizin için bir faydası olur diye düşünüyorum. Sonraki videolarımızda, yayınlarımızda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın.